Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni etkinlik geldi arkadaşlar, geldi. Eee bugün sizlerle beraber bu hesaptayız arkadaşlar. İnşallah bu karakter hesabı karakter çıkarız arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni etkinlik gelmedi. Daha etkinlik gelmedi. Aynı etkinlik. Lütfen like atarsanız abone olursanız çok mutlu olurum. İki gün sonra etkinlik geldi yine arkadaşlar. İki gün sonra etkinlik geldi. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eee şuradan ne vardı? Neyse tek. Kendi videom arkadaşlar, bakalım. Demek ki like atın arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar montajı hiç montaj hiç yapmayacağım. Sadece fotoğrafı yapsam yeter. Fotoğraf yapacağım, başka bir şey yapmayacağım. Vallahi arkadaşlar yap, şey hocam. Ee, neydi ya? Sofsuz hocam güzel tutuyor. Abi bir izlenin ya, videolar tutsa güzel olur. Abi yapma, öldük. Güzel güzel ince aldık. Tat görün, bu tarz bu tarz yapın arkadaşlar, tamam mı? O tatlı uygularsanız kartta çıkarım. Çıkmazsa çıkmasın arkadaşlar, benim değil. Sorun değil. Ama bu sefer bu bak bu sefer istiyorum. Kaybetsek falan veriyor zaten, kaybetsek falan veriyor. Bakalım arkadaşlar, İnşallah gizem veya efsane verecek veya ot var. İkisinden biri, üçünden biri. Ben Utlu, Utlu istiyorum. Utlu verirse kartta çıkacak demek. Abi bak kaç kredi istiyorum? Bayağı kredi istiyorum. Güzel. Destansı. Güzel mi? Abi bir tane karakter veriyor ya. Bir tane karakter istiyorum. Abi bunu veriyorsun. iki yüz ne veriyorsun ya? Abi hiç güzel değil ya. Hiç güzel değil. Sarmıyor arkadaşlar, sarmıyor.
Aklınıza mı geliyor Brawl Stars ya? Aa, Power tekrar deniyormuş Brawl Stars arkadaşlar. Bu sonuncu lan. Bak. Versin ver. Vermesi vermesi. Sizden dua istiyorum arkadaşlar. Kazandığım bir tane karakter versin. Saat on yedi yetişim yetişmez diyorum arkadaşlar. on yedi otuz yaptım. Yetişirse yetişir. Vallahi arkadaşlar. Abi ikisinden karakter bekliyorum. İkisinden karakter bekliyorum. İkisinden karakter vermedi arkadaşlar. Bir tane gizem veriyor. Vallahi arkadaşlar Utku çıkar lan. Utku çıkar. Beşten yazsa ikiden karakter verse. Vallahi emek için like atın arkadaşlar. Emek için like atın. Abone olmayı unutmayın.
This is so lame.
Vallahi çok istiyorum arkadaşlar. Videoyu beğenin. Kaç gündür video çekiyorum arkadaşlar. YouTube'a tutuyor. Ben sizin için zaten katıl butonu yok arkadaşlar. Tutmak istiyorum. Güzel. Vallahi bu seferler beş yüzden ne veriyor? Hadi abi güzel. Abi destansı verdin yine. Güzel değil güzel. Raydan ne veriyor? Bir tane karakter veya kostüm veriyor. Abi kostüm verse seksen üç karakter mi? Abi seksen üç karakter mi? Özel bu ayızdan dokun arkadaşlar. Abi dört sıfır çekiyor. Önemli değil, ezan okunsun. Karakter bekliyorum arkadaşlar. Ee, ne alsak ne alsak. Hmm, enderlik yapmayın Nusrettin ya. Enderlik yapmayın ya. Enderlik yaparsa olmuyor. Olmuyor. Enderlik ne işin yapacak? En çok kupa yapacağım. En çok kupa yapacağım. En çok kupa yaparsın görürsün. Enderlik ne işin yarıyor?
Aren't they lovely? And mostly harmless.
Vallahi like atın arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Var ya siz var. Abi bir tane kostüm karakter verir. Efsane bir tane karakter verir. Veya on yazsa iki tane karakter verir veya kostüm. İkisinden biri.
Kids, follow mommy.
Arkadaşlar sizin siz dua edin bana çıkar.
Don't make me go there.
Power geri dönecek. Bu sefer bugün sezon devam edecek. Diğer sezon geri dönecek arkadaşlar. Attı da gönderi diyor ki orada. Bu sezon bu sezon dönmeyecek, diğer sezon dönecek. Şey aa, tak tak dönecek gelecek.
Oh dear, now I have to use force.
Hop tak.
Oh my, oh my! This isn't a place for little babies.
Valla dönmesini istiyorum arkadaşlar. Power'ın dönmüş. Ölme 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 istiyorsun. Yes, kaybetti. Güzel ray açarsam arkadaşlar ray açıyorum. Like atın arkadaşlar bak. Bu kanala bin abone yapın.
Children.
Sözüm söz. Sözüm söz yapın arkadaşlar.
One flea in the place to be. Grounded. What a waste of resources.
Olsun olsun. Abi dört yazıyor. Ne dört ya? Hayır olsun olsun. Arkadaşlar sizlerden istiyorum. Atın yazın yorumlara arkadaşlar. Subas sözün devam gelsin. Devam gelsin mi? Anket yaptım. Ankette iki kişi oy verdi. Arkadaşlar bak gelsin diye çekelim.
Doing it for the children.
Çünkü arkadaşlar neden çekeceğim? on üç defa çekelim. on üç defa çekelim arkadaşlar. Zaten P U B G çektiğim tutmadı arkadaşlar. Çeksen ne olacak? Zor diyor.
Mind your language. I don't want to say this twice. You're grounded. Sorry, but you deserve that.
Hatta arkadaşlar bak bu son maçımız yeneceğiz. Bu sefer o karakterden bir tane kostüm verse diğer kostüm versin diyorum. Attım arkadaşlar, tek atıyor tek.
Abi ne dört yüzü ya? Hayırlı olsun. Ver ver. Ver abicim. Büyük. Aa vallahi yeni karakter veya kostüm. Kostüm veya karakter. Abi güzel kostüm çıktı.
I'm only here for the trophies.
Bu bende yok. Vallahi yeni kostüm çıktı. S S alalım arkadaşlar bir dakika. S S alalım bir S S. S S alalım. Tamam, S S alalım. Vallahi güzel karakter çıkıyor. Şimdi var. Savaşçı var. Ben değilim arkadaşlar, o bot. Ha bot değil, pardon. Elmas olsa bir tane adını değiştireceğim. Hemen altmış elmas istiyorum. Abi bak Brawl Stars bot algılıyor bize. Neyse devam arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir tane kostüm çıkardı arkadaşlar. Vallahi bir tane kostüm çıktı. Efsane tamamı, efsane tamamını mı? Vallahi o kostüm çıksın arkadaşlar. O kostüm çıkmasın istiyorum.
Kids, follow mommy.
Her gün video geldi, gelebilir arkadaşlar. Belli olmaz. İzlenirse devam çekeriz. İzlenmezse devam çekmeyiz. Bir arkadaşlar Brawl Stars izlenmiyor. Neden hata yapıyorum? Etiketler mi yüzünden? Söyleyeyim bize.
I don't want to say this twice. Aren't they lovely? Look at this primitive life form.
Vallahi arkadaşlar ne yüzünden oldu bilmiyorum. İki maçım kaldı. Geçiyor. İki maç var.
I wear the pants and you.
Bir maç yenerse yener. Olsun. Ölsek ben yenileceğiz.
You're grounded.
Öl.
I lose everything.
Öl, öl, uğraşmayacağım zaten. İşe vermiyor arkadaşlar, işe vermiyor. Görevler tamamını yaptım. Yaptım son görev. Diyor ki altı maç ya. Son ezan bitti. Kaç saat ezan okunuyor? Abi üç dakika ezan okunuyor ya.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like, şey, like atmayı unutmayın. Bu son. Son videomun sonuna geleceğim arkadaşlar. İnşallah maçı yeneriz, yenmezsek bütün maçlar yaparız. Vallahi arkadaşlar bak. Bu sefer versin beş x yazsın. beş x'ten karakter veya kostüm verir arkadaşlar. İkisinden biri. Ben bilmiyorum. Karakter de biliyor.
Time for a field trip.
Sizlerden like istiyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like istiyorum. Like, like atın arkadaşlar. Like atın, abone olun arkadaşlar. Az kişi abone oluyor ya.
I don't want to say this.
Hızlı olsun abone bayağı kişi izliyor. Short'tan da arkadaşlar uyarıyorum. Lütfen abone olun bak lütfen. elli abone yapalım veya bin abone olalım. Bir tane canlı yayın açacağım YouTube'da. Ondan sonra orada illa yapmayacağım. Açıyorum. Başka video çekmeyeceğim. Başka kanaldan izleyici yapmayacağım. Abi açarsak izlenir lan. Abi eskiden izliyordu, şimdi izlenmiyor.
Discipline.
Son maç arkadaşlar bitti zaten maçımız. Abi çıkar beş yaz. Abi hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey vermiyor. Kullandım on üç dakika falan sürüyor. Maçı yapması on üç dakika sürüyor. Arkadaşlar o zaman videodan sonra gelelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay diyorum. Bu kosma dedim para yok arkadaşlar. Al, alacağım da para yok. bin T L var. bin T L. Bir tane kostüm alalım arkadaşlar. Sizin sanırsınız. Bir tane kostüm alalım. Varsa eğer. Varsa yoksa almayacağım arkadaşlar. Bende var bütün kostümü. Var bin T L kostüm. Var arkadaşlar, ben bunu bunu masik.
May the wind guide gentle movement like the wind.
Tamam bunu alalım arkadaşlar. Hayırlı olsun kostümümüz, hayırlı olsun. yüz lira aldık.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Hayırlı olsun. Valla kartla çıkarsak güzel olurdu. Olsun arkadaşlar olsun. Bir kartla çıkarsak karakter çıkarsın. O karakter ne oldu ya? Abi o karakter iptal mi ettiler, bir şey mi yaptı belli değil.
Ha gelmesine iki, iki gün kaldı. iki gün.
Sharks existed before trees.
Şimdi yok, ben yaptım o karakter arkadaşlar. Arkadaşlar iki gün sonra geliyor o karakter. Bakalım iki gün sonra geliyor. Aa, pas bitince gelecek, tamam anlaşıldı. Her sözün pas bitince gelecek. Ayın dur ayın kaçın gelecek? Ayın ee, üç dörtün veya dörtün beşinci gelecek, belli olmaz. Arkadaşlar o zaman günde daha sonra gelelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar daha fazla böyle videonun devamı için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.